Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda kuzenim Efe var. Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar şöyle 29 tane kartım var gördüğünüz gibi. Sen mi bir var sen mi? Ekranımız benim seviyem ol.
Ben de
5, 2. Hemen seç kart.
Ben de Tara aldım.
Şöyle bakalım.
Hadi başlayalım. Hadi başlayalım hocam.
Allah bazen o benim.
İlk videomuz mu?
Evet arkadaşlar bu arada benim kanalıma abone birinci hafta kanalına. Değil mi kanka?
Aynen.
Yeni attı.
O öyle videolar da gelecek. Bu
Uy, aldım ben.
Aha ben öldüm.
Allah. Aa, ben de öldüm. Bak yoluna git.
Olmadı bu ya.
Onu
Devam ediyoruz.
Evet, devam ediyor. Arkadaşlar bu arada bu Brawl Cup sezonu.
Hadi ben Dynamike alayım, sen de şey al, Barley.
Abi ben tutarım tutu.
Yok sen Dynamike al. Dynamike al.
Ama bu Dynamite mı? Bu mu?
Abi ya. Bir bulursam. Challenge olsun.
Ne?
Challenge olsun.
Kimin? Siz de duyduğunuz gibi arkadaşlar.
Yok.
Barley. Bakın ona gördün mü Efe?
Gördüm.
Ben oyunun sesini kapattım.
Uy oy ay gelme buraya. Gelme. Uy.
Aldım ben onu.
Ben çalılarda dolanma, adam var. Bekle onu toplama, ben geleyim. Bana da olsun canım. Ultiyi boşa kullanma.
Al Efe.
Tamam.
Benim ah be kaçtı.
Oha.
Kanka ben sonra sen niye alayım mı? Ayağına oy. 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 Aha sana hesap basma.
Olamaz.
Rosa vs.
Peşime geliyor. Alabilirim belki. GG olmazsam.
Vallahi. Geldim ben. Yo hayır.
Ondan da geldi. Onda bo var. Allah kahretsin.
Ya öyle ya.
Kanka vur vur.
Arkadaşlar bu arada bu tür videoların kanalımıza abone olmayı, videolar like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Kanka ne videonun da Allah öldüm.
Bu video kaç like gelir sence kanka?
0-1.
Yani
10 like gelir.
10 like istiyoruz arkadaşlar. Bu video hakkında. Arkadaşlar 10, arkadaşlar 10 kupaya bakın, çok kupa. Ben bu hesabı bir arkadaşımdan aldım. Arkadaşım kullanmıyordu. Bana verdi.
Aynen. Son bir el daha atalım o zaman.
Tamam, ben sen neyi seçiyorum?
Ben de Jesse aldım.
Seni yargı
Başlasın ki.
pompake. Arkadaşlar bu arada en sevdiğim YouTuber'ın linkini asla bırakacağım. Değil mi?
Çok iyi başladık.
Aynen. Eğer GG olmazsak
Vur biraz. Ortaya gidelim bence. Burada bayağı fight dönüyor.
arkadaşlar ID'mizi size vereceğiz.
Dur dur öyle girme.
Ay, ne ID'si ya? Evet. Siz de bu oyunu yükleyebilirsiniz.
Beraber oynarız.
Aynen.
Yorumlara yazarsınız aydın falan filan. Uy, yalnız çok iyi aldın ha.
Teşekkürler kanka.
Oh. Kanka. Vur vur.
Be. GG. Nasıl mı?
İkincilik.
Efe sizi kulübe katabilir miyim geri? Neden?
Sanmıyorum kötü. Bir el daha mı atalım yoksa şimdi bitirelim mi?
Evet. Arkadaşlar bu tür videonun devamı için video like atmayı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.